Fenerbahçe Başkanı'nın açıklamalarını biraz önce bana ilettiler. Dinledim. Ben de bir kulüp başkanı olarak böyle bir sorumsuz, hadsiz bir beyanatla ilk defa karşılaştım. Bir kere kamuoyuna ve camiamıza öncelikle şunu açıklamak isterim ki karar 4 Aralık'ta alınmış, 5 Aralık'ta pardon. 7 Ocak 2021'de yazı bize geldi. Belki imzalar tekemmül ediyordu, ona bir şey diyemem. İç işleyişini bilemem UÇK'nın. Şimdi burada en önemli nokta ki Sayın Ali Koç'un açıklaması şu: bizi ayartan kulüp gibi. Yani bak, bu kulüp bunu hep yapıyor. Devamlı yapıyor. Ve gerekli ceza verilsin. Gözüm üzerinizde ey tahkim diyor. Şimdi biz ayartan kulüp değiliz. Gelen 21 sayfa yazıda açıkça Galatasaray ayartan kulüp değildir diyor. Neden? Hemen özetleyeyim. Çünkü konuya müttali olduğum için anlatıyorum. Ben bu kadar detay bilmiyorum. Sevgili Oğulcan da bir kere imza töreninde geleneksel olarak fotoğraf çektirdik. Çok da iyi bir çocuk. Şimdi kulüp, yani Rizespor gidiyor tek taraflı olarak federasyonda nasıl yapıyorsa sözleşmesini bir yıl uzatıyor. Oysa FIFA kararlarında ve kuralı, FIFA buna çok dikkat eder. Futbolcu köle değildir, rızasının alınması gerekir diyor. Ve ücreti daha da yüksek olmalı diyor. Çok cüzi bir ücret arttırımıyla arttırdık diyorlar. Bizim dinlediğimiz olay hukukçulardan. Bunun üzerine de futbolcu bitime 6 maç kala gidiyor federasyona. Ki federasyon Rizespor'un bu talebini kabul ediyor. Federasyona gidiyor ve ben de diyor eğer bunlar bunu yapıyorsa ben de tek taraflı feshediyorum diyor. Çünkü bunlar haksız işlem yaptı diyor. Olay bu. Sonra bize geliyor. Yani biz burada ayartan kulüp değiliz. Galatasaray daha önce de ifade ettiğim gibi ve herkesin bildiği gibi Türkiye'de futbolun kıblesidir. İster yerli ister yabancı. Bütün sporcular önce Galatasaray'a gelmek ister. Bunu kabul edeceksiniz. Bu bir realite, bu bir gerçek. Bundan rahatsız olmayın. Türkiye'de bir kulübün dünya çapında böyle bir isme sahip olması Türkiye'yi de gururlandırmalı, rakiplerimizi de. Biz onların da yücelmesini isteriz. Ama Galatasaray'ın bulunduğu bu taçlanmış durumdan rahatsız olmayın, kabul edin.
Şimdi futbolcu bunu yaptıktan ve bizden sözleşme imzaladıktan sonra Rizespor Kulübü federasyona başvuruyor haksız fesih diye. Federasyon bunu aylardır inceliyor. Biz doğru dürüst bakmadık çünkü o kadar açık bir olay ki. Tabii ki hukuki destek verdik ama kendi avukatları götürdü olayı. Şimdi burada UÇK açısından konuşuyorum. Eleştiri olarak kendilerini. Bir kere disiplin cezası vermişler 6 maç. Böyle bir şey olamaz ya. UÇK'nın disiplin cezası vermeye yetkisi yok. Karar buradan bir kere batıl. Batıl bir hüküm. Hukukta asıl olan ilk incelemede usul incelenir. Esastan önce usul gelir. Usulde hata yapılmıştır. 2. Futbolcunun iyi niyeti göz ardı edilmiştir. 3. Çıkan miktar 1.200.000 TL muazzam bir rakamdır. Euro. Muazzam rakam. Yani bunu ne insan vicdanı, ne adalet, ne Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kabul etmez. Biz normal yargı yollarla, ki gereken yargı yolu tahkime başvuracağız. Tahkimden sonra tahkim eğer onarsa veya tahkimde bizim hoşnut ve futbolcunun hoşnut kalmadığı bir karar çıkarsa adli yola başvuracağız. Ve bununla sonuna kadar uğraşacağız. Tabii şimdi öyle bir laflar dolanıyor ki efendim futbolcu tahkim karar verdikten sonra olumlu ya da olumsuz UÇK'nın 6 maç disiplin cezası başlar Mart gibi deniyor. Kardeşim UÇK böyle bir ceza veremez ki. UÇK'nın uhdesinde değil. Veremez. Ya biz öyle biliyoruz. Ha, veriyorsa da tahkime bunu düzeltmesi için rica ediyoruz. Gelelim çok değerli bir rakip camiamız, değerli rakip camiamız Fenerbahçe'nin, ki ben Fenerbahçe camiasına her zaman büyük saygı duyarım. En yakın dostlarımız, kardeşlerimiz, annemiz, babamız, dayımız Fenerbahçelidir. Benim buradaki söylemlerim tümüyle Fenerbahçe Başkanı'na yöneliktir. Sevgili Ali Koç, sen haddini bileceksin. Sen yargıyı tahakküm altına alamazsın. Türkiye'nin en varlıklı insanı olabilirsin. Daha da Allah arttırsın. Ben dua ederim. Ama sen yargıya, tahkime, mahkemelere hakim olamazsın. Onları yönlendiremezsin. Baskı altına alamazsın. Bunu yapamazsın. Ne haddin var, ne yetkin var bu konuda. Lütfen bu tip söylemleri kullanmayalım. Ve kim haklıysa ben tahkimin bunu realize edeceğine inanıyorum. Eğer tahkim realize edemezse buyursun Sayın Ali Koç, Rize tarafındaki, hep Rize tarafında neler olduğunu bir gün anlatırım hatıralarımı yazarsam. Neler olduğumu çok şaşırırsınız. O zaman Rize ile birlikte hareket etsin. Gayet güzel. Taraf olsun.
Bizimle birlikte gelsin. Adli mahkemelere, UEFA'ya, FIFA'ya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gelsin. Karşımızda gelsin. Bütün gücünü de kullansın. Haklı mı kazanır, haksız mı? Onu göreceğiz. Ve ben şunu söyleyeyim. Kendi gözündeki merteği, yani direği görmeden başkalarının gözünde çöp aramasın.